Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üç kere düşersem video biter. Hadi başlayalım. Öncelikle kolaylık olsun shift lock'u açalım. İlk ölüşümü burada yapmak istemiyorum. Şu arası boşlukmuş, bakmış oldum. Amaç yani ölmemek. Vay be. Yani sakin ol. Evet, burada arkamdan gidiyor değil mi? Bu ne oğlum? Aa, bu hoplayayım diye vermiş. Ben hoplamam. Evet, yamuk şeylere takıntılıyım abi ben. Abi sol tıka alışmışım. Bir de sol tıka basıp basıp duruyorum ya. Aha, en sıkıntılı yer renkler. Hadi tek de bulayım canım. Uuu, la la la. La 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 ba. Evet arkadaşlar, şu ana kadar hiç... Evet, ölmedik. Arkadaşlar buraya kadar kaçıncı parkurdayız bakalım. Ee, bakalım ben. Beşinci parkura kadar gelmişim. Bir kere ölmüşüm. Gittim beşinci parkurda da öldüm. Hatta ben e, şey fark etmem filan bakalım. Burası açık kalsın. Ah, düşüyordum. Düşmemem lazım. Çünkü ben bir yumurtayım. Şaka yaptım. Benim lakabım ne lan? Benim lakabım yok ki erkeği. Oo, evet, ikinci ölüşümüzü de böyle yaptık. Abi ya çok kötü. Acaba yerimden oynamasam mıydım hiç? Evet, başarılı. Son ölüşümü de böyle yapmak istemiyorum. Allah'ım inşallah ölmem. Oha, şey, şey gibi duruyor tırmanınca. Giz, gizli ajan gibi böyle. Ne diyeyim? Örümcek gibi. Örümcek. Oğlum niye çıkamıyorum? Sıkıntılarım mı var lan benim? Kameradan da hangi tuşa bastığımı da bilmiyorum ki. Aha. Uf. Tam dördüncü parkurdayız. Adamın biri üç kere ölmüş. Ben kendim üç kere öldüm sandım. Arkadaşlar bakıyorum zaten oraya. Ee? Ha. Hiç düşündüğüm doğru. Ha. Ne kadar uzak o kadar ya iyi. Hayır. Arkadaşlar ben bir tane bıraktım. Bana bir şans daha verir misin? Hadi bekliyorum. Bekliyorum, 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 bekliyorum. Bence verdiniz. Evet, verdiniz ya. Verdiğim bir şey olmaz. Geçer.
Hop, verdiğiniz şansı da kullanamadım. Bay bay.